Günaydınlar. Şu anda sabah yedi buçuk civarı Akbük koyunda yavaş yavaş bir yürüyüşe çıktık. Burada gün doğumları çok güzel. Bakar mısınız güzelliğe? Bir de tabii bu saatler en güzel, en sessiz saatler. Nedeni de buraya daha çok günübirlik e, gelenler var. Birkaç tane otel var sahilde. Otel, e, pansiyon, arka taraflarda pansiyon var sanırım. Ama daha çok karavancılar, e, kamp, çadır kampçılar e, ve günübirlik gelenler oluyor. Onun için bu saatlerde, yani bizden başka şu anda
Burada yalnız köpekler var. Çete halinde bizimkilere dalacaklar.
o gün geçtik oradan ama dur bakalım, olmazsa döneriz.
Nereye kadar geldiniz siz?
Şu en sona kadar gittik yani şuradaki şu şeyleri geçtik.
Sonra şu tesisin orada gördüm bir grup köpek.
Diğer pansiyonlar arka tarafta. Birkaç tane de şey var, market var, e, kafe, restoran var.
Bir de çadırdan bungalov var.
<laughs> Evet, çadır çok var.
Evet, enteresan bu.
Çadır için uygun çünkü, çadır için uygun bir yer.
Ha, Altaş buraya gelecektik biz de vazgeçtik sonra.
Ha, burasını mı demişlerdi yemeği güzel diye.
Evet. Evet. Şurası.
Ama dün evet, dün akşam buraya gelecektik.
Vazgeçtik.
Biraz e, gün içi abur cubur yiyince sonra gelmekten vazgeçtik. Burayı güzel dedi burada yaşayan arkadaşlarımız.
Burada duruyor tabii. O oteller, böyle küçük küçük oteller açılmış burada galiba.
Evet, sanki daha önceden hiç yoktu gibi. Biz bir ne zaman gelmiştik? Bir baharda gelmiştik buraya pandemi öncesinde. O zaman zaten çok hoşumuza gitmişti.
Çok bakirdi değil mi?
Çok bakirdi yani tabii her yer gibi burası da çok kalabalıklaşmış. O zaman hayran olmuştuk ve buraya mutlaka gelelim demiştik. Zaten karavanla da geldiğimiz ilk yer burası oldu. Benim o zaman mesela hiç dikkatimi otel falan çekmemişti.
Şöyle bir güneşe doğru değil mi?
Evet. <laughs> Bizim çete de geliyor arkadan. <laughs> Jojo'nun arkadaşları. Jojo'nun tatil arkadaşları.
Bugün vedalaşacak bakalım. Üzülecek biraz.
Evet, herhalde e, ilk gün çünkü şeydi yani bayağı çok mutsuzdu. Bayağı bile demeyeyim, çok mutsuzdu ama e, işte dün tabii böyle hemen alıştı. Buraları sahiplendi.
Ha, burada tekneler de var.
Ya evet, gezi günübirlik.
Gezi tekneleri var.
Günübirlik nerelere gidiyor ki? Biz tabii çok fazla çıkamadık. Ancak şimdi bir yürüyüş yapıyoruz. Ben bir de gece yürümüştüm Jojo ile. O zaman dikkatimi çekmemiş. Nereye gidiyormuş? Akbük turları. Kocaoğlan Koyu, Poligon Taşı, Yavansu Koyu, Akvaryum Koyu. Akvaryum Koyu'nu burada güzel dediler. Sedir Adası
Aa, Sedir Adası. Ha, tabii bu karşı tarafıymış.
kumları var. İnce Kum, Sedir Adası, Akbük Akvaryum Koyu.
Evet.
Bu Akvaryum Koyu evet hep güzel diyorlar. Daha uzun kalıyor olsaydık burada yapılabilirdi bir günübirlik tekne turu.
Ha, buradan yukarıdan gidip karşı yani bir demir kapıyı yanından geçip,
Evet, burada çok sizden gelen mesajlarla çok şey yaptılar. Burada da bir karavan alanı var sanırım.
evet.
Burası da güzelmiş bak, sessiz sakin.
Burası da sakinmiş. Burası da olabilirmiş.
Evet, burası da olabilirmiş yani şeyin sonu, restoranları geçtikten sonra karavancılar aklınızda olsun.
Evet.
Bizim orası biraz gürültülü. Burası gürültülü kalabalık, şurası daha güzel gibi.
Kalabalık.
Ah, bu iskeleler çok güzel hep. Şuradan bir dakika bir de bir fotoğraf alayım, çok güzel duruyor.
Evet. Dişi mi? Dişi. Diğerleri erkek ama.
Evet. Onlar belalımız.
Öyle mi?
Gel, gel Jojo. Jojo gel sen. Jojo gel.
Tamam, kokmayacak o. Kolay gelsin.
Aa, aslında bakmadık yani mesela burası falan da bilmiyorum izin veriyorlar mı ama çok güzel mesela şey için.
Ne için?
Ee, çadır ve kamping için.
Evet.
Aa, bu da dün oynadıkları köpek.
Çok güzel Ayşe.
Çok güzel görüntüler var şurada.
Şöyle.
Evet, şimdi koyun sonundaki demir kapıdan girdik. E, aşağıdaki koya doğru yürüyoruz. Bir e, üç yüz metre falanmış e, yürüyüş. E, demir kapı saat sekizde açılıyor. Aklınızda olsun. Biz erken geldik, biraz bekledik. Şimdi bu güzel ağaçlı yoldan yürüyelim. Bakalım ne çıkacak altta.
Bu sol taraftan değil mi? Öyle mi? Nereye gidersek aynı yere gidiyormuş her şey.
E tamam, o zaman düzden gidelim.
Evet.
<laughs> Düz daha kısadır her zaman. Bu girdiğimiz alanda e, konaklama, çadır, kamp yasak ama aşağı kısımlarda çok fazla çadır kurulmuş. E, ileride bir iki karavan da var. Hakikaten güzel buralar ama her zaman herhalde bulunmuyordur yer buralarda.
Aha, karşıda göründü koy. Sağ taraf.
Jojo, nereye gidiyoruz? Nereleri geziyoruz Jojo? Ha, bir de e, biz evet en çok so- <laughs> gelen şeylerden biri hep Ayşegül Hanım burası Didim Akbük mü diyorsunuz? Hayır, burası Muğla Akbük. Ak- Bodrum'a yakın, e, Akyaka'dan sonra yarım saat.
Bodrum'a yakın. Gök. Akyaka'ya yakın.
E, gelenler biliyorlar. E, burada aslında buranın e, denizinde çok deniz kestanesi varmış. Fakat bizim konakladığımız yerde hiç yoktu. E, bu koyda var mı bilmiyorum. Bir koyda hatta bana fotoğraf göndermişsiniz. Bayağı bir şey vardı. Deniz kestanesi vardı. Biz bizim bulunduğumuz yerde hiç rastlamadık. O çok güzel bir yer burası. Evet, böyle güzel bir koy burası. Jojo geziyor. <laughs> Biz Tokyo'lu olduğumuz için biraz şey. Jojo size gezdiriyor koyu, değil mi Jojo?
Evet, burası akvaryum koymuş. Ee, şimdi giriş sekizde e, kapılar açılıyor. Orman Bakanlığı'nın, Orman İdaresi'nin e, kontrolünde burası. Fakat biz e, tam e, şey köylüler, e, Datçalı köylüler olarak saat tam sekizde kapıda bittik. Ama biliyorsunuz ki burası Türkiye. Saat sekizi yirmi geçe uykulu bir amca geldi.
Gözlerini sile sile, biraz da suratsız. Kapıyı mı açıyorsunuz dedik. Evet dedi. Ve kapıyı açtı. Biz de buraya geldik. Şimdi burayla ilgili bir şey anlatacağım. Bakın yerlerde çöpler var ve Orman Bakan, Orman Müdürlüğü e, bir sürü tabela koymuş. Çöp atmayın, şunu yapmayın, bunu yapmayın ama ya biz herkes e, herhangi bir orman yangını veya bir sıkıntı olduğu zaman herkes herkese temizlik konusunda, düzen konusunda akıl vermekte. Kim herkesin üstüne yok ama herkes bu aklı kendine vermiyor maalesef ülkemizde. Şimdi o kadar canım sıkıldı ki çok göstermeyeceğim ama yani çok kötü yani. İçerisine şöyle bakın, izmaritler. Burada sigara içmişler, atmışlar. Bakın burası tam orman alanının göbeği. Yani şurada bardaklar, şurada bira içmiş, kutusunu atmış. Yok yani hakikaten bazen diyorum da bize bazen bizim kendimizi eğitmemiz lazım. Başkalarının bizi eğitmesini beklemektense biz bu işi kendimiz yapamıyoruz. Ee, ondan sonra diyoruz ki işte diğer ülkelerde niye e, gıcır gıcır şöyle. Şu İzmaritlere bakın canım, burası orman. Niye öyle, niye böyle? Biz kendimizi bilmiyoruz. Başkalarına keramet veriyoruz. Yani bakarsın, neyse fazla girmeyeyim konuya ama evet, bazen de insanın çok canını sıkan bir manzarayı gördüğünüzde içinden böyle konuşmalar geliyor maalesef.
Evet, değil mi? Çok kötü, çok yani.
Çok kötü yani. Bak, görüyor musun?
Ee, çöp, orada plastik şişeler ve orman alanı burası işte.
Bak çöp içinde oraya ton sigara izmaritleri içmişler sigaraları.
Yerlerde küçük plastikler falan yani.
Şunlar hep sigara izmariti. Ya canım yapmayın arkadaşlar ya. Ya da gelmeyin yani. Bence gelmeyin. Çünkü siz zevk almayı böyle kirleterek yaptığınızı zannediyorsanız aslında öyle yapmıyorsunuz. Siz zarar veriyorsunuz. Keyif yapmıyorsunuz. Üzgünüm. Bunu yapanlar için söylüyorum tabii. Evet, burası böyle. Ayşe, bunun altında gireceğim mi sen?
Aslında bir gireyim diye düşünüyorum. Sanki deniz kestanesi falan yok gibi.
Ben de deniz kestanesi görmüyorum. Ama
Şurada güzel bir yer gördüm. Oradan gireyim istersen şöyle bir.
nerede? Bu ne ağacı? Dikenli dikenli. Biliyor musun?
Ya bu kırmızı kırmızı da meyve verir. O ağaç mı? Nedir bu?
Bilmiyorum. Ben de merak ediyorum. Çok sert dallı, yapraklı bir ağaç bu. Jojo sen bilirsin yavrum. Sen söyle bize. Ha bak, bak Ayşe.
Ama deniz kestane, ama deniz börülcesi değil sanki.
Deniz bölün, deniz börülcesi bunlar ama öyle mi?
Başka bir şey bu. Onun familyasından bir şey de.
Ya da çok kartlaşmış mı?
Bilmiyorum. Benziyor ama değil sanki. Yani ben de buna baktım.
Biz sonradan e, Kırsal kesime yerleşince şehirden geldiğimiz için bunun ne olduğunu tam bilemiyoruz tabii. Ama bizim görüşümüze göre bunlar e, çiçek açan deniz börülcesi diyelim.
Yok, şey değil ama yani.
<laughs> Değil bunlar, deniz börülcesi değil. Evet.
Aynı familyadan olabilirler ama değil.
Bakın bu ağacın arkasında da Akbük koyu var.
Burada bir koy daha var onun arkasında.
Bunun arkasında bir koy daha var. Hatta gemi direğini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada bir de gemi direği de gördüm. Orada da bir koy varmış. Böyle bir yer burası. Merhaba.
Tekrar merhaba. E, deminki videonun sonunda Akbük'te nerede kaldığımızı paylaşalım diye söylemiştim. E, şu anda bizim kaldığımız karavan kampının önündeyiz. Burası Şimal Beach diye geçiyor. Yani günübirlik beach var. Karavanla gelebiliyorsunuz, çadırla gelebiliyorsunuz.
Acaba benim kafamdan gözüküyor mu?
<laughs> Neyse şimdi birazdan gösterir. Buraya biz e, günübirlik dört yüz lira ödedik karavan için. Sanırım çadır da aynı fiyat değil mi?
Evet galiba evet.
Çadır da aynı fiyat. Elektrik ve su veriyorlar karavanlara. Ee, o konuda hiçbir sorun yok ama buranın suyu tuzlu.
Suyu. Evet, maalesef.
Dolayısıyla e, yani o kötü bir şey. Su hiç almadık burada. Çok kısıtlı bir şekilde e, karavandaki suyla idare etmeye çalıştık. Yani normal sular da, duş almaya gidiyorsunuz denizden çıkıp. O sular da tuzlu.
Zannediyorum o şeyden dolayı.
Ee,
Ama bir de bu Jojo'yu da çekelim.
Jojo çok sevdi burayı. En çok denize burada girdi.
Evet, yani gelişi çok kötüydü.
<laughs>
İşkence gibi geldi ona ama e, çok sevdi burayı. Gidiyoruz, daha marşa basıncaya kadar farkında değil gideceğimizin. Çünkü eğer gideceğimizi anlarsa arabaya binmeyecek. Onun için bir sürü operasyon yapıp arabaya sokacağız onu.
Evet, yani burası bizim kaldığımız yer. Memnun kaldık burada.
Evet, ben memnunum.
Yani bir tek şey, e, çalışanlar yardımcı oldular her konuda.
Ç- çalışanlar da iyiydi.
Yani bir tek o tuzlu su e, konusu var. E, buraya karavanla gelecekseniz sularınızı dolu dolu gelin.
Gelin, evet.
E, yoksa tuzlu su almak istemedik biz. Yani mecburen tabii şey, dışarıdan biraz bulaşıkları bulaşıkları onunla yıkadık. Biz duşları tuzlu suyla aldık şeyde, e, tesislerde.
Evet, her tarafım kupkuru, cildim kupkuru şu anda.
Ee, ama öyle bir sorun var yani. Ama Akbük hakikaten çok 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 güzelmiş değil mi?
Güzel.
Yani bayıldık.
Şimdi bir e, panoramik bir görüntü alalım.
Evet, oradan sonra ayrılıyoruz biz birazdan.
Akbük'ten ve Şimal'den ve yayını kapatayım orada. Hadi bakalım. Hop.